Ben Mahmut DELEN. Bugün Fatih Bayhan'la Mehmet Akif Ersoy ve onun bize bıraktığı fikir mirası üzerine, daha çok da ahitleşme duygusu üzerine bir program yapacağız sizin için. Kısa bir program olacak. Fatih Bayhan, Sebilürreşad Dergisi, malum rahmetli Mehmet Akif'in hayattayken çıkardığı dergi. Onu şu anda çıkarmaya devam eden genel yayın yönetmeni. Aynı zamanda Adanalı, bu da herhalde sayılması gerekiyor hocam.
Eyvallah.
Başbakanlık danışmanlığı ve çeşitli bakanlıklarda müşavirlik görevlerini yürüttü. Fatih Hocam merhaba.
Merhabalar.
Sizden bu yayını rica etmemizin sebebi şu olmuştu. Yani son zamanlarda özellikle sosyal medyanın, telefonun ve iletişimin sıklaştığı bu zamanlarda bir şeyin eksikliğini çok hissediyoruz. Ahitleşmeyi bilen adamlar, ahitleşmenin önemini bilen adamlar bu ahitlere sadık kalınmamasını, sürekli işte değişen planları, sözün hükmünün artık çok azaldığını dertlenerek söylüyorlar. Bunun üzerinde de çok sembol bir isim Mehmet Akif Ersoy. Hep İstiklal Marşı üzerinden konuşuyoruz ama Mehmet Akif Ersoy'un bir de ahlaken de böyle bir duruşu var. Bunun üzerine sizden birkaç görüş almak istedik. Davet ettik. Teşekkür ederiz. Direkt ben size vereyim sözü. Buyurun.
Ben teşekkür ederim. İzleyicilerimize selam ve muhabbetlerimi sunuyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan vesilesiyle Rabbim bizi inşallah selametle bayrama kavuştursun. Bayram namazında buluştursun inşallah. Evet, modern insanın en büyük açmazlarından birisi maalesef şehir hayatına bu kadar adapte olmamıza rağmen zamanı yönetemiyor olmaktır. Oysa zaman en kıymetli hazine ve şehir insanı modern hayatın bütün icaplarını bu zaman dilimi üzerinden icra ediyor. Dolmuşa binerken dolmuşun geliş saati bellidir. Otobüse binerken, metroya binerken hep bir zaman akışı silsilesi içerisinde bir hayat sürer. Ancak ne hikmetse randevularına bir türlü yetişemez. Ne hikmetse verdiği sözleri hep tehir ederek tutar. Ne hikmetse esnafımız çek dahi yazsa gününde ödeme niyetiyle yazılmadığı için belki de çekini gününde ödemez. Eskiler sosyolojiyi tanımlamak için o şehrin çarşısına giderlermiş. Esnafın ahvalini görünce o şehrin sosyolojisi hakkında da fikir ortaya koyma becerisi gösterirlermiş. Eğer esnaf müşfikse, merhametliyse sosyoloji hakkında söylenecek sözler bellidir. Ama esnaf tartıda hile yapıyorsa, sözüne sadık değilse, borcuna sadık değilse, ahdine, sözleşmesine uygun mal ve ürün tedariki sağlamıyorsa o halde o sosyolojide problem var demektir.
Akif aslında tam da böyle sosyolojinin çözülmeye başladığı bir iklimde, Osmanlı'nın parçalanma ikliminde dünyaya geliyor. Ancak söze çok itimat eden bir adam. Her yanıyla itimat eden bir adam. Lise çağlarında arkadaşı Hasan Tahsin'le ahitleşirler. Balkan Harbi başlamış. Aileler tarumar. 100.000 yetim çocuk gelmiş Anadolu'ya. Enver Paşa'nın Darül Eytam'ı kurduğu yıllar. Yetimler yurdu, yetim tabiri caizse bugünkü Yetim ve Öksüzler Çocuk Esirgeme Kurumu'nun kurulduğu yıllar. Endişeyle birbirlerine bakarlar ve derler ki zaman kötü. Eğer Allah bize ömür verir de evlenir, çoluğa çocuğa kavuşursak, hangimiz erken ölürse o kalanın çocuklarına baksın. Bu aslında iki öğrencinin birbiriyle ahitleşmesidir ve Akif'in de
Yaşları kaç bu arada? Yaşları kaç ahitleşirken?
lise çağı, yani Baytar Mektebi'nde okurken öyle söyleyelim, yani hadi bugün üniversiteye tekabül eder. Baytar Mektebi'nde okurken arkadaşı Hasan Tahsin'le yaptığı ahitleşme. Gün gelir evlenirler. Hasan Tahsin Bey'in 3 çocuğu olur. Akif Bey'de de 5 çocuk vardır. Hasan Tahsin Bey rahmeti Rahman'a kavuşur. Akif Bey'in yakın dostları onu ziyarete bir gün geldiklerinde bakarlar ki evde bir çoluk çocuk fırtınası esiyor. Üstad bu kadar çocuk nereden çıktı diye sorunca benim evlatlarım der. Sonra ya senin evlatlarını tanıyoruz yani 5 tane çocuğun var. Burada sayarlar 8 tane çocuk var. Der ki benim evlatlarım. Nasıl evlatların üstadım deyince der ki biz Hasan Tahsin'le böyle ahitleşmiştik. Kendisi vefat edince onun çocuklarını da kendi çocuklarım gibi üzerime aldım. Ve onlar da artık burada bir yuva olarak biz ne yiyeceksek onlar da aynı şeyi yiyecekler. Şimdi insanın üniversite zamanında birbirine, bir arkadaşına, oda arkadaşına, ev arkadaşına, değil mi? Sınıf arkadaşına, sıra arkadaşına verdiği sözleri hani unutsa kimse ya niye unuttun kardeşim diye ayıpsamaz. Öyle değil mi? Fakat Akif buradan bakmıyor meseleye. Söz verdiyse o sözün gereğini yerine getiriyor. O sözün hangi yaşta verildiğinin kıymeti yok. Sözse, verildiyse Akif'in nazarında tutulacağı için verilmiştir ve onun gereği yapılmalıdır.
Selma anne anlatır, Akif'in torunu bugün 78 yaşında. Selma annenin nikah şahidi Hasan Tahsin'in çocuklarıdır. Büyümüşlerdir. Onların okuma hikayeleri hep Akif Bey'in gözetiminde gerçekleşmiştir. Akif erkek olanını da kız olanını da okutur. Kız olanı daha sonra, yıllar sonra Hacettepe rektörü olan Doğan Karan'la evlenir. Selma annenin de nikah şahidi olur. Yani 100 yıllık bir sözün aile içindeki yeni bir bağ kurulmasının hikayesidir bu. Ve oldukça kıymetlidir. Yine Akif merhumun artık şöhretli o meşhur Fatin Gökmen'le yaşadığı söz hikayesi vardır biliyorsunuz. Randevulaşırlar. Akif Bey Fatin Bey'i çok sever. Bir defa oradan başlayalım. Fatin Bey için ev değiştirmiştir. Onun sohbetinden o kadar haz duyar ki ona yakın olmak için onun oturduğu semtte ev kiralar. Bu düzeydedir. Ancak henüz bu kiralama olayı gerçekleşmeden önce Fatin Bey'le evlerinde bir araya gelmek üzere randevulaşırlar. Fakat sabah büyük bir şiddetli bir yağmur, sonra kara çalan bir iklim vardır. O günler o fırtına nedeniyle de feribotlar bile tek sayıya düşer. Fatin Bey herhalde Akif Bey bu şartlarda kalkıp Üsküdar'dan gelmez diye yan komşuya gider. Yan komşudadır. Akif Bey randevulaştıkları saatte gelmiştir ve evinin kapısının önündedir. Zili çalar yahut tokmağı çalar. Fatin Bey'in hanımı çıkar. Büyük bir şaşkınlık içerisinde Akif Bey bıyıklarına kadar kar tanecikleri artık donmuş vaziyette. Fatin Bey nerede diye sorar. Der ki efendim gelmeyeceğinizi düşünerek yan komşuya gitti. Hemen çağırayım efendim der. Fakat Akif Bey bu durumdan hiç haz etmez. İncinir. Ona der ki Fatin Bey'e selam söyleyin. Bir sözü verdiğimde yerine getirmemişsem bilin ki ölmüşümdür. Ve çekip gider. Eşref Edip Bey bu hadiseden sonra Akif Bey'in Fatin Gökmen'le 6 ay dargın kaldığını söyler. Sözüne sadık kalmadığı için.
Ne kadar enteresan bir şey değil mi?
Şimdi tabii
Şu anda mesela böyle bir insan tipi görsek ya bu adamla da hiç geçinmiyor derler. Yani işte ortamlara uyum sağlamıyor derler değil mi?
<laughs> Kesinlikle. Akif Bey sözde çok titiz bir adamdır. Yani ona söz verirken çok dikkat edeceksiniz. Onunla sohbet ederken dikkat edeceksiniz. Bu işte dikkati sağlıyor. Yani siz neye hassas olursanız karşınızdaki de ona göre kendine konumlandırıyor. Yani siz large olursanız, çok rahat olursanız karşınızdaki insan da ona göre davranıyor. Akif'in burada karakteristik özelliğidir. Ama aynı zamanda biliyorsunuz Müslümanın özelliği üçtür buyuruyor Peygamberimiz. Söz verdi.
Münafığın özelliği üçtür. Tersinden söyleyerek.
Müslümanın da özelliği söz verdiği zaman sözünde durur. Münafığın da özelliği söz verdiği zaman sözünde durmaz. Zıttıyla kaimdir her şey. Şimdi tabii bu kadar titiz olmak gerekli mi? Bu adamdan adama değişir. Akif böyleydi. Hasan Tahsin'le olan dostluğunda da bunu görüyoruz. Yine arkadaşı Fatim Bey'le olan dostluğunda da bunu görüyoruz. Ama yakın çevresindeki bütün ilişkileri hep bu söz ve eylem üzerinden yürüyor. Hatta şunu söyleyebiliriz, yani Abdülreşit İbrahim Tatar Müslüman. Ruslar onu Tatarları organize edip Müslümanlığı yaydığı için sınır dışı ederler. Abdülreşit İbrahim İstanbul'a gelir ve buradan hacca gidecektir. Akif Bey'le tanışır. Akif Bey'le yakın dost olur. Akif Süleymaniye Kürsüsü'nden Safahat'ın ikinci bölümü şiirini kürsüde konuşturduğu kişi Abdülreşit İbrahim'dir. Onunla çok güzel dostluklar edinmiştir. Hatta Sırat-ı Müstakim ve Sebilür Reşat'ta Abdülreşit İbrahim'in Alemi İslam bölümü açmıştır. Dünya Müslümanlarını bir seyyahın gözünden diye yayınlamıştır. Bakın Abdülreşit İbrahim yurt dışında olmasına rağmen Tatarlarla ilgilendiği için dönemin Rus imparatorunu iyice kızdırır ve Abdülhamit'ten onun iadesini ister. Akif'in ahitleştiği bir dostudur Abdülreşit İbrahim. Ve maalesef Abdülreşit İbrahim iade edilir. Rusya'ya iade edilir. Biraz Akif'in Abdülhamit'e kızgınlığı nedenlerden bir tanesi de budur. Tabii Abdülreşit İbrahim Moskova'da yargılanır. Hapis yatar. Fakat çok tutamazlar. Çünkü Tatar Müslümanların büyük baskısı olur. Ve onlara göç şartıyla izin verilir. Bu kez Abdülhamit iskana izin verir. Konya'nın merkez ilçesinde 4000 Tatar'a iskan iznini vermiştir Abdülhamit. Abdüreşit İbrahim Tatar Müslümanları Rus zulmünden alır ve Konya'ya getirir. Bugün Konya'daki Tatarların hikayesi de böyledir. O da bir ahitleşmenin ürünüdür. Bakın, ahitleşirseniz Allah onu bereketlendiriyor.
Evet. Evet. Ben de bu konuyu şöyle gündeme getirmek istedim. Şimdi Mehmet Akif'in pek çok yanıyla ilgili meselelerden bahsediyorlar. Siz de tabii buna öncülük ediyorsunuz. Ama bugün ticaretimizi yaparken işte az önce Esnaf Sokağı'ndan geçip işte o muhiti tanımak istediğini eskilerin söylemiştiniz. Bugün bir ticareti yaparken araştırmadan bir şey yapamıyoruz. Yani maalesef bu şimdi işte bir şey sorup da evet bu doğru söylüyordur zaten deyip de arkasında ne var? İşte bir ev alırken, bir araba alırken mesela ekspertiz bile olmazdı herhalde zaten eğer birimizin sözüne itimat ediyor olmuş olsaydık. Zamanınızı fazla almayayım. Bu sıra çok fazla yayın var. Ben bunu iyi görüyorum. Yani bu dönemin özelliği biraz da sebep oluyor. Tabii çok fazla olduğu için ayrım da zorlaşıyor tabii. Vatandaşın da böyle bir hangi birini izleyeceğim diye bir <laughs> şey de serzenişi de tabii oluyor. Ama çok bereketli zamanlar yine de bizim için. İnşallah güzel anılar olarak bu Covid-19 pandemi sürecini hatırlarız. Sizden son olarak sözleri size bırakırken şunu rica edeceğim. Yine bu ahitleşme mevzusundan bağlarsak, yani biz bugün bu kadar iletişim olanağımız var. Ama iletişim olanağımız bizi birbirimizin sözüne daha itimat edebilir, daha sağlam hale getirmiyor. Halbuki o kadar yakınız ki birbirimize, her zaman birbirimizin haline hatırını sorup sözlerimizi birbirimize hatırlatacak olanağımız da varken bugün bu azaldı. Yani bu temel ahlak meselelerinden biri. Dergiciliğe buradan bağlayabilecek olursak, Mehmet Akif'in etrafıyla, dergiciliği yaptığı dergicilikle, ahitleşmeleriyle nasıl bir dergicilik serüveni vardı? Siz Sebilürreşad'a buradan bir sözün devamıdır. Bir ahitin devamıdır. Yani nihayetinde İslam aleminde bir ahit dergiciliği Mehmet Akif'in. Siz oradan geri nasıl aldınız, bugüne bunun yansımasını getirdiniz? Bir de onu dinleyerek son sözlerinizi buyurun.
Tabii dergicilik 1908'in şartlarında bahsediyoruz. Çok önemli bir hadise. Sözü olanın, iddiası olanın ortaya koyduğu bir eylem. 1908 Tanzimat'ın hemen sonrası İstanbul'da 200'den fazla dergi, gazete çıkıyor. Sırat-ı Müstakim bunlardan sadece bir tanesi. Ama İttihat-ı İslam fikrini savunan tek dergi. Ve Akif merhumun, Eşref Edip Bey, Tahirül Mevlevi gibi, Abbas Halim Paşa gibi çok önemli isimlerin bir araya gelerek oluşturdukları bir ambiyans. Burada çok önemli bir hizmet başlıyor. Fakat süreç içerisinde görüyoruz ki Teşkilat-ı Mahsusa Akif Bey'in ve Sırat-ı Müstakim'le burada oluşan ilim, düşünce, fikir insanlarıyla irtibata giriyor. Çünkü Osmanlı'nın parçalanma serüvenine karşı bir reaksiyon gelişiyor ve bu reaksiyonun bütün dinamiklerini Sırat-ı Müstakim kadrosu yürütebilir. Çünkü bunlar İttihad-ı İslam'a inanıyorlar. Çünkü bunlar bu coğrafyanın ancak bir arada durursa yıkılmayacağını, yok olmayacağına inanıyorlar. O nedenle bir teşkilat-ı mahsusayla bir muhabbet başlıyor ve burada işte daha ilk sayıda 70 bin Sırat-ı Müstakim dergisi basılıyor. Eşref Edip Bey hatırasında anlatıyor. Diyor ki İşkodra'dan Yemen'e dergi gönderdik. Yani Yemen'de Sırat-ı Müstakim'in ne işi var? Filipinlere dergi gitmiş. Şimdi derginin bütün arşivi elimizde. Filipinler, Moro'dan Müslümanlar Sırat-ı Müstakim'e mektup yazmışlar. İsteklerini dile getirmişler ve dergi bunu yayınlamış. Kazan'dan, Fergana'dan, İşkodra'dan, Filipe'den yazarlar var. Bağdat'tan, Halep'ten, Şam'dan, Mekke'den, Medine'den müthiş bir yazar evreni var. Bu yazar evreninin oluşması elbette ki İttihad-ı İslam'ı savunuyorsanız İttihad-ı İslam coğrafyasının ulemasını, kanaat önderlerini burada da toplamanız lazım. Çok kritik bir şey daha. Kurtuluş Savaşı'nda Hintli Müslümanların İstanbul'un da halife işgal altında Anadolu'da Müslümanları yok etmek için İngilizler büyük bir taarruz gerçekleştiriyor haberleri Sebilürreşad'ın Hindistan'daki yazarının aracılığıyla Hintli Müslümanlara ulaşıyor. Ve orada bir yardım kampanyası organize eden de Sebilürreşad'ın yazarı. Bu çok önemli. Dönemin iletişim ağı bakımından da çok önemli. Akif burada önemli bir misyon yürütüyor ve bu önemli misyonu işte İstiklal Marşı'nın ilk yayınlanma süreci biliyorsunuz Sebilürreşad'da gerçekleşiyor. Dergide yayınlanıyor İstiklal Marşı'nın ilk yayınlandığı yer dergidir. Sebilürreşad'tır. 1925'e kadar yayın hiç kesilmeden işte ara ara kesiliyor ama söz mücadele devam ediyor. İşte 1925'te artık Türkiye'de yeni bir düzen başlıyor. Akif Bey ikinci mecliste yer almıyor. Çünkü söylediklerinin karşılığını bulamayınca işte Mısır'a biliyorsunuz geçiyor. Dergide kapanıyor. Derginin yeniden açılması 1948 yılı. Yani Akif Bey 1936'da vefat ediyor. Mustafa Kemal Paşa 39'da vefat ediyor. 1948'de Demokrat Parti iktidara gelmiş. Artık Takrir-i Sükun'un eseri kalmamış. Eşref Edip Bey cesaretle dergiyi yeniden Allah'ın inayetiyle devam başlığıyla yayınlıyor.
1966 yılına kadar, artık 66 yılında hayli yaşlanmış. 66'nın bir iklimi var. 71'de de vefat ediyor biliyorsunuz. Vefat etmeden önce Sebilürreşad'ı bir gün bu davaya inanan gençler gelecek ve dergi devam ettirecek vasiyetiyle kapattığını öğreniyoruz. Biz dergiyi yeniden yayına koyduğumuzda bu vasiyetten haberdar değildik. Sonra Eşref Edip Bey'in ailesiyle temasa geçtik. Orada da çok değerli hatıralar aldık. Bir ahdi devam ediyoruz. Bu bir vasiyetti. Vasiyet devam ediyor. Akif'in ailesiyle beraber devam ediyor. Şu an 60 ülkeye dağıtım yapıyoruz. Her ay yayını aksatmadan sürdürmeye çalışıyoruz. Akif dostlarını Akif'in dergisine sahip çıkmaya davet etmekten başka da bir çağrımız olamaz.
Müthiş. Yani bu dergi meselesiyle de bu ahitleşmeyi bağlamamız harika oldu ki ben bu vasiyetten haberdar değildim. Yani sizin tekrar bunu canlandırdığınızda arkadaşlarınızla beraber biliyordum ama bu vasiyetten haberdar değildim. Akif'in bir şekilde hayatı boyunca ahitleşerek devam etmesi, hayatından sonra da Allah onu ona nasip etmiş demek ki sürüyor. Ben çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Mehmet Akif'e ahitleşmeyi bugün konu edinmiş olduk. Muhabbete vesile etmiş olduk. Ben başka yayınlarda da tekrar buluşmak isterim. Tekrar teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Ben faydalandım. İnşallah izleyenler de faydalanmıştır. Başka yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimize kalbi muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet.